Karakol tutanaklarında isyandır adım. Cellat suratlara aşina bir bela. Faili belirgin bir cinayetim.
Lice'de illegal bir yürüyüş. Silvan'da sokağa çıkmaktan firariyim. Beni Amed'de vurun. Apê Musa'yı vurduğunuz yerde.
Vedat Aydın'la yan yana gömün. Yollara döşenmiş bir barikat. Alevlerinden çoğalan bir cehennemim. Tutsallığa direnen bir slogan. Özgürlüğe yürüyen eylemim.
Beşiri'de ayrık bir vadi. Sason'la Galon tepeleriyim. Beni Batman'la vurun, Hasankeyf'te, sulara gömün.
Üstüme barajlar kurun. Yurdu olmayan bir sürgün. Dağları yakılmış bir kaçağım. Sabahına doğmayan gün. Ölüm kokan bir mayın tarlasıyım. Gabar'da yandıkça çoğalan bir palamut ağacı. Bagok'ta sırlarımı barındıran antik bir mağarayım. Beni Nusaybin'de vurun. Bir panzer ezsin yüreğimi.
Bedenimde bir çöplük kurun. Renklerini çiçekte sulayan bir imge. Dilimden yasak bir türküyüm. Özümde kalmış bir minoza. Sevgiyi öğüten bir bahçeyim. Çağlayanın zafer aktan Dicle. Öfkesinde iklimler kuşatan Cüdi'yim. Beni Cizre'de vurun. Memuzine hikaye götüreyim.
Gözlerimi celladımın gözlerinde göreyim. Dikenli tellerde yarası kalmış, karmaşık bir örgüyüm. Sansüre takılmış dağlı bir öykü, sınır boylarında bir gece dürbünüyüm. Beni Kızıltepe'de vurun, on iki yaşında on üç kurşun yiyen Uğur'un yüreğindeki çocuk olayım. İçinize gizliden sızmış bir amurgayım. Ekmeğim, suyum, azım.
Kırışık ellerde sarılmış kaçak bir sigarayım. Laş deresinde kurşuna dizilmiş toplu cesetlerle gömüleyim.
Silivri'de kendi tohumunu öten keklik. Tahar Vadisi'nde pusuya yatmış bir avcıyım. Beni Dersim'de vurun. Munzur suyunda yıkayın. Seyit Rıza'ya selam durayım. Bir Nevroz ateşiyim. Kendi közümden alevleniyorum.
Bir yürüyüş marşıyım, sadece kendime besteyim. Ey ölüm, gel beni istediğin yerde vur. Sahipsiz bir ceset olayım. Kanım aksın saatlerce, failimin gözlerindeki nefretten doğayım. Vurun beni, vurun beni, vurun beni.
Beni şimdi vurun.
Grup Umudun Ordusu. Şevvaş.
Şevvaş.